Günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Sabah sabah sesim kötü ama ertelediğim şu markete gidiyorum. Yani sürekli erteliyordum ya. Gitmeye artık gitmek gerekiyor. Öyle hava serin. Çünkü dün akşam çok güzel bir yağmur yağdı. Sizin oralara yağıyor mu bilmiyorum. Şöyle siyah bir kombin yaptım. Rahat takılayım diye. Şöyle gözlüklerimle ben olmazsa olmazımız. Bismillah diyelim, giriş yapalım. Buradaki onca valizlerin hepsi bitmiş. Çok az kalmış. Böyle makyaj çantaları da gelmiş. Küçük valizler oluyor ya, her şeyi koyuyorsunuz. Şampuan falan, diş macunu, her şeyi koyabiliyorsunuz bakım ürünlerinize. Bir tane defter aldım oğluma. Çok defter kullanacaklarını sanmıyorum da bir tane herhalde gerekliymiş. Bir çizgili bir beyaz. Saklama kabının şirinliğine bakın. <laughs> Şu kırmızı alayım mı çilekli? Alayım bir tane. yirmi beş T L. Çok ucuz. Kısa böyle çorap giymiyor da bir tane beşli alsam mı bilemiyorum ya. Giyer mi ki acaba? Bir tane alayım. Okulda giyer belki. O beyaz çorapla gezecek hali yok herhalde hep. Küçük tepsiye baksana. Çok şirin değil mi? Bir tane küçük tepsi alayım. Çok küçük tepsim yok zaten hiçbir şeye. Şu deseni de var. O mu? O mu? Annem şundan çok kullanıyor ya, sıçratmaz. Ben de bir tane alsam. Bir tane vardı benim de, öyle lekelenince attım. Bir tane alayım, kullanırım ya. Arkadaşlar ben geldim eve. Ee, geldim. Bunlar geceden kalmalar. Şöyle toparlayayım hiç. Direkt kamerayı açtım gelir gelmez. Hava çok sıcak olmadan gidip gelmeyi tercih ettim. Poşetlerimin altı temiz de buraya bıraktım da. Şimdi ne aldıklarımı göstereceğim size. Bin küsur tuttu şu kadar aldığım bir şey. Gerçekten Allah herkese alım gücü versin. Hiçbir şey yok ama. Aldıklarımda hiçbir şey yok yani. Bir işte malum lavabo kağıdı aldım. O da indirime düşüyor olması lazım. Yani şöyle bir e, saklama kabı aldım. Hiç gösterdim size de markette. Çok hoş değil mi? Böyle şeffaf böyle kırmızı, çilekli, kivilisi, ananaslı. Ananas yok da kivili vardı. Bir de bir şeyli vardı ama hatırlamıyorum meyveyi. Bunu aldım.
Defter aldım. Defter şöyle açılıyor. Bakar mısınız? Yandan açılmıyor. Üniversitede kullansın diye. Kubilay'imiz. Bir tane diş macunu aldım. Ee, oğlum da götürür diye. On üçleri de aldım. Bizimki yeni açılıp daha vardı aslında. <clears throat> Yeni yani. Sesim boğazım hala şey olmadı. İnşallah hasta olmam. Bir de böyle kalem e, ve ucu aldım. Onun için e, yedek stok kahve aldım. E, böyle kısa çoraplar giymiyor ama yine de aldım. Belki orada giyer. Lacivert krem. Böyle beş tane aldım. Sadellelerim olmazsa olmaz. Hatta bir tane yemek istiyorum. Aç gittim. Kahve bile içmedim ya. Kötü oldum. Hı. Biraz kendime göre yapacağım. Oğlum yanında ama kahvaltı yapmak istemediğini söyledim. Şöyle bunu biraz yağlayalım. <clears throat> Peynir, çay, zeytin. Tüketirim çok. Çeşitli kahvaltı yapma özelliğim yok. Biliyorsunuz. Akşam kek yapacaktım. Şeker koydum buna. Şu anda da süt almadım ağır geldiği için. Ee, sütüm yokmuş. O yüzden şeker öylece kaldı da. Bakalım pişmezse yine şey yaparım. Yumurta haşlasam, haşlasam mı yanına? Bilmiyorum, bakacağım. Hmm, kaç? iki yüz. Tamam. iki yüzde kızarsın. Üzüm vardı. Üzüm çok güzel. Ama çekirdekli de güzele benziyor. Hatta bundan iki taneydi de oğlum yemez diye almadım. Çekirdek yemiyor. Şöyle üzüm aldım. Kahvaltı yerine çıkarabilirim ben bunu biraz. Üzüm severim. Şöyle birazcık yıkayalım. İki poşet vardı. İkisini alsam mı kararsız kaldım arasında. Sonra bir tanesini aldım. Çürürse diye korktuğum için. Yoksa yerim de ben. Böyle. Hazırda dursun.
Bu da boş. Ben fazla fazla poşet alıyorum. İşte çöpe, ona buna bir şeylere koyuyoruz, kullanıyoruz. Bir tane Keskinoğlu'nun tavuk göğsünü aldım. Yarın falan yapabilirim belki bunu. Şöyle normal dolaba bırakacağım. O yüzden. Küçük tepsiye bayıldım ya. Böyle arkasında bir şey var. Etiket. Neyse o zaman çıkarız, çok takılmam öyle şey. Yüzünde değil zaten. Böyle küçük tepsi aldım. Bir iki tepsinin arasında kararsız kaldım. Küçük tepsinin aslında şu kadarı var. Bu kadar minnak yok. Bazen o büyük gelebiliyor kendime tek kişilik bir şey hazırladığım zaman. Kahve içecek. Onu böyle kullanırım. Epey e, direttim, böyle almadım küçük tepsi kendimi de. Şimdi görünce alayım dedim, beğendim. Ne kadar bilmiyorum fiyatı da. Bakmadım. Uygundur yani. Şu yağ sıçratmaz telinden aldım. Annem çok kullanıyor dediğim gibi. Buralar böyle biraz yağlanınca ben hoşuma gitmiyor. Daha önce kullandım. Yağlanınca atmıştım. Hani kapaklarına kenarına yağlar giriyor. O yüzden bu daha kullanışlı gibi geldi. Kullanır atarız, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Belli bir süre sonra tabii. Hemen atmayacağım, korkmayın. <laughs> Annem diyor her şeyi atıyorsun. Bundan indirime girmiş oğlumun kullandığı şampuan. Ben dört yüz küsur almıştım ya üç tanesini. Şu an e, tanesi yüz liraya geliyordu belli alışverişlerde. İnşallah gelmiştir. bin yüz lira tuttu da bakayım. Acaba gelmiş mi? Çantam nerede? Kişinin çantam. Ha, galiba onu yatak odasına bıraktım. Öyle patatesim, çikolatalarım. Bir tane çikolata sprayı. Hmm. Dün akşamdan fasulye ıslattım. O pişecek şimdi. Kahvaltımı yapacağım. Falan filan. Öyle. Buzdolabında da yer bulamıyorsun. Pek bir şey de almıyorum. Ona rağmen maşallah. Yani pek bir şey almıyorum dediğim. Bir haftadır gitmiyorum ya markete hani. Kahvaltılığım, zeytinim, benim yediğim. Kendim yiyorum işte yani. Yenmiyor. Biraz peynir çıkaralım. Biraz da çikolata.
Salçamızı, tereyağımızı hazırlayalım. Şuraya da etsiz pişireceğim, sevmiyor et. Yemeğin içinde hele hiç yemiyor. Dün akşam acayip yağmur yağdı, bahsetmiştim videonun başında da. Çok güzeldi. Yani görmeliydiniz. Her yere yağıyor galiba Türkiye'nin neresinden izliyorsunuz beni bilmiyorum ama yurt içi yurt dışı izleniyorum. Arabistan'dan bile izleniyorum. <laughs> İlginç değil mi? Fransa, Arabistan. Oralarda yağmur daha çok yağıyordu kardeşim. Belçika'ya gitti. Burası soğuk ve yani ona tişört falan hediye ettik düşünün. Onlar falan giyemez yani. Hava kötüymüş. Sürekli yağmur yağıyor diyor. Burası soğuk diyor. Yani orada kış resmen sanki şu an. Onun için aldıklarımı şöyle bir ayırayım aynı. Aynı yerde dursunlar bunlar. Sonra onu aldım bunu aldım diye düşünmeyeyim, alayım. İç çamaşırlarını da bu şeyler de sipariş ettim. Trendyol'dan sipariş ettim. İşte eşofman aldık, pantolon aldık derken tişört aldım. Tişört çok beğenmiş bu arada. Öyle söylüyor. Oraya gidersem yine fuara. Fuardan almıştım onu. Ee, yine alabilirim. Her gün açık oluyor fuar. Fuarın özelliği o sosyete pazarının aynı yerinde ama ee, şey her zaman açık oluyor günlük. Sadece pazar günleri değil. Mesela sosyete pazarı sadece e, pazar günü açık. O değil. Bunu bir sudan geçireceğiz tabii. Şunlar sudan geçirilecek olanlar. Hatta çıkartsam mı şu kağıdını? Şeyi. Bu defter. Bu yedek kartlarımız. <clears throat> Dursun, belki içelim. Şunu açacak. Tamam, bu kadarmış. Açıldı bile. Temizlik namına bir iş yapmayacağım şu an. Çünkü vaktim yok. Ee, yemeğimi yapacağım. Süzelim fasulyemizi. Azıcık, azıcık da ama tencerede mi? Tencerede de sert olabilir ya. Ne yapsam? Azıcık düdüklüye koyacağım. Düdüklü büyük geliyor da küçük düdüklüyü almadım bir türlü. Artık neyse onları sırayla halledeceğiz, alacağız. Ee, patatesler kızarsın. İyi, üste düştü.
Dün içecek falan aldık da hiç güzel değilmiş bu. Bu Lipton çilek aşkı. Su gibi bir şey. Yeşil çaylı diyor. Zaten ben dedim ki yeşil çay tadıyor bu dedim. Evet, yeşil çaylıymış. Güzel değildi. Ee, Schweppes veya Frutti al dedim. İkisi de yoktu. Frutti de e, şey, e, Schweppes de soğuk değildi dedi. Almamış. O yüzden ben de içtim ama sadece içecek olsun diye içtim yani. Sevdiğimden içmedim. Bilmiyorum, ben beğenmedim. Damak zevkime uygun değil. Şöyle hemen bir sudan geçireyim bunu. Plastiği de kaliteli duruyor yani. Sağlam bir şey. İkisinin de plastiği güzel. Bunun kenarında biraz tırtıklar vardı da. Ama deseni beğendim, aldım işte. Burada bulaşıklarım var biraz. Onlar makineye yerleşecek. Onları da halledelim. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Okul başladı mı? Bugün e, küçüklerin, çocukların okulları başladı. Herkes e, biliyorum telaşta. E, anne yürekleri işte. Koşturuyorlar. Bizim öyle bir telaşımız yok da bizim de artık bir on beş gün sonra öyle bir telaşımız olacak. Kendime servis açayım bir taraftan da. Ee, tabak çıkarayım, servis tabağı. Renkli tabakları çok seviyorum. Bunlarla kendim yapıyorum şey. Bir tane soğan soyayım da hazır olsun. Soğanlar, e, biraz soğan alayım dedim ben. E, aslında çokça geri sonra taşıyamam diye almadım. Soğanlar e, hemen fiyatlanmış. iki üç lira kilo başına fiyatlanmış. Almadım, ihmal ettim. Aslında daha şey erken yani. Daha Eylül yeni girdi ama. Yani çokça alacaktım biraz böyle kışlık için. Kilo başında neredeyse iki T L zam gelmiş. Yine alacaktım ama taşıyamam işte, bazı şeyler elimde var diye almadım. Şu makyaj çantaları var ya, onlardan tereddüt ettim alsam almasam ama neyse dedim, şu an çok masraf yapıyoruz okul için falan filan, masrafımız çok. Bunlar her zaman geliyor dedim, yine sonra alırım dedim. Zaten şu an bir yere tatile de gideceğim yok. Öyle bir düşüncem olmadığı için. Artık ama oğluma kullanır mıydı? Onda o kadar öyle bir şey yok ki. Hani özel şeyi yok yani. Özel eşyaları. Bir de zaten renk pembeydi. Olmazdı. Sadece pembeleri var. Daha önce siyah, mavi falan geliyordu. Mavi de çok güzeldi. Mavi rengi. Ben beğeniyorum. Bu kadarcık fasulye çok gelir mi ki? Oğluma göre yapıyorum sadece.
Şöyle dursun. Şu soğanımız hazır. Patates sanki kızardı mı bir bakayım ya. Aa, ben çay da yapmadım kendime ki. Su var içinde de. Biraz çokça koyayım, çay içerim. Sesim kötü ya. İnşallah hasta olmam. Sirke su içseydim keşke sabah. Size açılış yaparken de konuştum da boğaz, yani sesim tırtıklıydı. <clears throat> Bir tatlı yediğim zaman falan böyle boğazım ağrıyor. İnşallah hasta olmam yani. Oradan da belli ediyor yani kendini. Kızarmamış gibi ha. Var da. Az mı ya? Az olmuş. Vallahi az geldi gözüme de. Bakalım. Çamaşır içeriye astım. Çünkü şey olacağını biliyordum. Beyazlarım. Evet, onlar katlanacak. Onlar var ya. Beyazlarım katlanacak. Çoraplar dışarıda. Şöyle. Onlar asılı da. Ay. Limon çekirdeği düşmüş çöpe atarken. Fasulyem de buna dursun. Nasıl olsa pişecek. Ben altını açtım mı? Açayım ya, pişsin değil mi? Nasıl o çay falan olana kadar bir taraftan da e, yapayım. Şöyle. Birazcık da tereyağı atarım. Ya tereyağım yeşillenmiş bir tarafı. Şu yeşil kısımlarını alayım. Niye yeşilleniyor? Tuz az olduğu için mi? Tereyağı, salça. Bunlar biber salçası az kaldı. Şeye de çayımı atarım. Süzgecime. Tuz atmak gerekiyor buna da.
Islatayım, suyunu versin orada. Ay hemen yanacak. Patatesi azaltmışım, gözüme öyle gelmemişti ama pişerken biber küçülüyor ya. Az gel de doyarım herhalde ya. Azıcık da airfryer'de ekmek kızartayım. Çayım olsun. Su koymadım ama. Şöyle azıcık hem ekmek olsun. Böyle oldu. Kahvaltı sofra. Biber sonradan atacağım ama sonradan aklıma geldi. Biber seviyoruz içinde. Bir şey olmaz. Zaten bir suyla hemen pişer. Azıcık bir şey. Bir tane biber aldım. Ee, karbonat atıyorum ya içine pişerken arkadaşlar. O böyle hoş hoşur yapıyor. Bakın şöyle hoş hoş oldu. Kabartıyor yani. Güzel pişmesini sağlıyor, yumuşaklık veriyor. Öyle hep öyle yaparım bilmiyorum ben. Siz nasıl yapıyorsunuz? Ne katıyorsunuz? Sizin püf noktanız ne? Sırrınız? Bazen şeker de atıyorum. Püf noktası olarak. Şekerimiz de oluyor. Yeter herhalde bu su ya. Biraz da çeker. Biraz değil, bayağı çekecek de. Bakalım yanına da pilav ekler miyim bir sorayım. Yerse yaparım. Yemezse yapmam. Sadece yeter. Evet. Bir çay bardağı eksik.
Şöyle çay bardağımı da hazır edeyim. Fazla abartı bir şey gör, e, abartmak için bir şeyler koymuyorum. Ben ne yiyorsam onu koyuyorum şu anda yani. Görsellik olsun diye de koymuyorum. Şu an reçel falan yok, o yüzden koymadım. Reçel falan yerim normalde de ben. Öyle şu çayımı atalım. Çayım da demlensin, patatesim kızarsın. Patatesim kızardı pardon, <laughs> ekmeğim kızarsın, ekmek kızarsın. Aa, biber atayım içine. Bunu yıkamadım herhalde ben. Yıkamadım değil mi? Video herhalde yıkamadım. Buna suyunu versin. Zamanla çıkar bu etiket. Uğraşmadım, uğraşsam çıkar da. Patatesin üzerine şu Nisoş'un çubuklarından ee, yapacağım. Şu az kaldı da bitsin ya. Aslında bunu, ben bunu yiyene kadar biraz daha atsam olur. Yersem atarım bakalım. Ee, biraz daha ekleyebilirim. Yemeğim pişiyor. Kahvaltım hazır. Çayım hazır. Biberim ve ekmeğim kızardığı zaman biberim ve ekmeğim kızardığı zaman kahvaltım hazır oluyor. Ee, şimdi e, bulaşıklarımı yerleştireyim. Bence böyle bayağı dolmuş mu? O kadar değil. Hep tam tersi olur da şimdi böyle. Evet.
Ben kahvaltımı yaptıktan sonra hepsini tekrar yerleştirip çalıştırdım. Kendime azıcık bir sirkeli su alacağım bunu. Diyorum ya, boğazımdan çok emin değil. Hala sesim, şu saat oldu sesim düzelmedi yani. Ay, kaşık kapı attırırsın. Kahvaltıdan sonra buraları güzelce çamaşır suyuyla sileceğim. Evet. Gece yemiş yani bir şey. Sonra sabah kahvaltı yapmıştım. Evet, kanalıma ve bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız, güzel bir emoji, kalp, e, herhangi bir yorum yaparsanız e, sevinirim. Başka bir videoda, başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.